Arkadaşlar, bugün sizlerle mobizen nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bende zaten mobizen var. Farklı mobizen ama. Yani olan neydi? Şuraya mobizen yazıyoruz arkadaşlar. Play Store'ya girip Mobizen. Heh, çıktı. Şimdi bunu yüklüyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Sonos. Hatta şunu. Hadi bakalım, bu yüklenir bir saate. Bu yüklenir biraz, bir dakikalığına. Bu bir dakika yüklenir, bir dakika bitme. Bu hemen yüklenir arkadaşlar. Ne bıktım vallahi. Cezalı başlattı. Neyse hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Sizin için bu mobizen'i çalıştıracağız arkadaşlar. Allah belanı. Şimdi şuna video düzenleyeceğiz. Şimdi bunu bu yüklen, hadi yükleniyorum. Beklememiz lazım biraz. Aça tıklıyorsunuz. Sonos. Tıkla. Dur arkadaşlar, evet şimdi ona tıklıyorsunuz geldiğinizde buraya bekliyorsunuz zaten. Şimdi ücretsiz deneme yoka tıklıyorsunuz. Hiçbir denemeye basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buna tıklıyoruz. Tıklıyorsunuz. Buradan gelip şunu şöyle yapıyorsunuz. Sonra buradan sonraki diyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. İzin ver, izin ver diyor. Evet arkadaşlar. Mobizen açıldı. Öyle bu tarz videolara gelmesi istiyorsanız abone butonuna like diye kırmanız lazım. Abone butonuna tıklamanız lazım ve beğenmeniz lazım. Bay bay. Bay bay.